Bir de çok da şey yok. Elinde şey yok.
Al kızım sen de bandı al.
Ya Ayşe'nin yardım edeyim mi?
Hayır. Evet. Bandı çift yap. Normal tut. Normal tut. Evet. Omuza. Omuza.
Şöyle yapayım.
Yok yok onu yapmana gerek yok. Omuza getir. Omuzun az üstüne. Evet. Yere doğru yapıyoruz. Yere doğru yapıyoruz. Evet. Heh. Heh. Eğer kızlar e, gerginlik az geliyorsa biraz kısaltın. Bence biraz kısaltın. Çünkü ben de denediğimde az geliyor. Olmadı kızım. Biraz kısalt. Heh. Aç ondan sonra kısalt. Evet. Bunu yirmi yapıyoruz ve hızlı yapıyoruz. Başla. Hızlı. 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 Tam doğrult Ayşegül kolunu.
Şima aşağıya doğru.
Tam doğrult. Hızlı.
Şima aşağıya doğru Şima.
Hızlı. Aşağı doğru. Hızlı hızlı. Evet.
Şima aşağıya doğru.
Tamam. Evet. Şimdi göğüste biraz biraz kısaltın.
Hocam,
Efendim.
bant çok acıtıyor şuralarımı.
Nerelerini? Tüylerini mi koparıyor?
Omuzlar hocam.
Bir şey olmaz kızım.
Ne hocam?
O zaman sen e, hayır, bandı şey yap. E, bant ip şeklinde gelmesin. Kırışmasın yani. Tamam mı? Onu sen kendin ayarlayacaksın. Kırışmayacak. Kırışmayacak işte. Tüyleri, tüyleri koparıyorsa sıkıntı yok. Doğal epilasyon oluyor. Evet. Evet. Öndeyiz. Ee, bandı kısa tutalım biraz. Evet. Başla yirmi tane hızlı, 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 hızlı.
Tam boşaltmayın ama tam açın. Sümeyye çok şey kesiyorsun, kısa kesiyorsun. Aç kollarını.
Evet.
Aferin Şima.
İki ayak bantta
Genelde o bitti bitti.
kısaltın.
Ne geçti?
Çok kısaltma kızım. Yok yok. Çok kısaltma. Biceps çalışıyoruz. Dizler kırık. Evet. Dizler kırık. Evet. Bunu hızlı yapmıyoruz. Yavaş. Başla. on beş. Yavaş. Tam boşaltma. Gö- göbeğe kadar indir. Tam yukarı kaldır.
Yaren otur biraz daha. Aleyna sen de aynı şekilde. Belden yukarınız sabit kalsın. Sadece kollarınız inip kalksın.
Evet. Bant. Bandı çift yap. Evet. Şut. Şut kolu çalışacağız. Evet. Ecrin göster. Sağ, sağ elde göster Ecrin. Sağ elde göster. Sağ elle başlıyoruz. Evet. Evet. Ecrin tuttu. Tut bir tane kızım. Bir tut. Çevir. Heh. Tuttuk bu şekilde aşağı doğru. Çevirdik elimizi. Arkaya aldık. Diğer el, elimizle arkadan tuttuk. Evet. Omzumuzun üzerine arkadan terse doğru çekelim. Evet. Ee, kolunuz doksan derece önünüzde. Tam doğruluyor. doksan dereceye geliyor. yirmi yapıyoruz. Hızlı hızlı. Başla. Hızlı. Hızlı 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 hızlı.
Zümra öyle mi şut atıyorsun? Bozma doksan dereceyi. Yağmur aferin.
doksan derece oluyor mu kızım? Hadi devam. Diğer el. Diğer kol. Evet.
Zümra kolun sürekli sağa sola sallanmasın. Sabit biraz.
Kızlar kolunuz açılmasın. Evet. Kolunuz açılmasın. Terse açılmasın kolunuz. Önünüzde doksan derece. doksan derece yapıyoruz, uzatıyoruz. Hızlı. Biraz gerdir Ecrin. Başla. Ben başlamadan başlama. Hızlı, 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 hızlı. doksan koluna odaklan. Kolun dışarı açıldı Ecrin. Evet. Bandı aç. Koy, koy ayaklarını. Ayaklar omuz genişliğinde. Evet. Dizler kırık. Bandı kısalt. Kısalt, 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 kısalt. Yarı yarıya kısalt. Evet. Kollar yanda. Kollar yanda. Evet. Heh. Kolu kırıyoruz yukarı çekerken. Arkaya doğru çekiyoruz yani. Evet. Devam. Yavaş. Kolların vücuduna değsin.
Zümra otur biraz daha.
Ayşegül dizler kırık on beş tane.
Nisa otur biraz daha. Nisa. Kır dizlerini ya.
Bırakma. Bırakma. Evet, şimdi yana açıyoruz. Biraz e, bakın burada kızlar en yukarı kalkmasını istemiyoruz. E şimdi göster. Dizleri kırık. Dizler kırık, evet. Aç. Aç. Heh, bu. Şu kadar. Biraz daha kaldırabilirsin Ecrin. Biraz daha kaldırabilirsin yukarıya. Heh. Evet, başla.
on beş. Çok çok aşağı indirmiyoruz. Tam boşaltmıyoruz yani.
Ne yapıyor?
Yarın biraz daha yavaş. Bilge çok indiriyor kızım. Boşalttın hep ya. Biraz daha kaldırman gerekiyor Bilge.
On beş,
Evet, bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz kızım. Bırakmıyoruz. Evet, şimdi geriye doğru. Biraz kısaltın. Biraz kısaltın. Evet, yine dizler kırık. Vücut hafif eğik. Geriye doğru. Başla. Kollarını kırma. Sallanma. Şima sallanma. Sadece kollar.
yedi,
Vücut sabit kalsın. Sadece kollar gidip gelsin. Yavaş yapıyoruz. on beş. Tam boşaltmıyoruz. Bırakma kızım. Evet. Şimdi bantı çaprazlayalım. Ecrin bir göster. Ha. Az öncekine benziyor. Evet. Başla. on beş. Tam boşaltma. Göbek hizasını geçmesin bant aşağı inerken. Çok bırakıyorsun Ecrin. Ayşegül yana doğru aç. Öne doğru değil.
on üç, on dört, on, on beş,
Evet. Bandı bırakmıyoruz. Tekrar düzleyelim. Bu sefer önde. Önde. Eller aşağı bakıyor. Yani bir hafif kısaltabilirsiniz. Çok kısa olmasın, çok uzun da olmasın. Avuç aşağı bakıyor. Kolunu ileri doğru uzat. Dizler kırık yine. Vücut hafif. Evet. Bu. Dizler kırık, vücut hafif eğik. Başla.
Zümra az kısalt şeyini.
Zümra o kadar kaldırmana gerek yok. Biraz kısalt.
Aynen.
Ecrin biraz daha kaldır onları.
Kısalt. Evet. Aynen. Biraz daha oturabilirsin Zümra. Evet.
dört, on beş.
Bırakma. Şimdi avuç yukarıya bakıyor. Aynı hareket. Ama avuç yukarıya bakıyor. Hafif kısaltabilirsiniz. Evet. Kolumuzu kırmıyoruz. Başla on beş. Avuç yukarıya bakıyor kızım.
Tamam.
Heh.
Ayşegül çok indiriyorsun ve sallanıyorsun. Sürekli vücudundan ivme alıyorsun. Hayır. Vücut sabit kalacak.
Ayşegül kır dizlerini, otur biraz daha.
Zümra kollarını kırmayacaksın.
On beş. On beş.
Evet. Şimdi bandı çift yapalım. Bandı çift yap. Evet. Bandın ucuna sol ayağınla bas. Evet. Bastık. Tam kameraya dön. Bak. Tam tam sağ omzumuza doğru çekiyoruz. Kollar kırık olabilir. Göster Ecrin. Omuza doğru. Heh, dönmüyoruz. Evet.
Hocam sol ayak bandın içine soksak.
Hay, ya kızım ne fark eder ya? Uf. Evet.
İşte hocam.
Ne fark eder kızım? Ne fark eder?
Hocam kollarımız hep kırık mı?
Sokulsun. E, yukarı doğru uzatırken doğrultuyoruz. Ecrin bir göster. Kol kırık, yukarı doğru uzatırken bu tam doğrultuyoruz. Tam doğrult. Heh, bu. Evet. on beş hazır pozisyon. Herkes aynı anda. Herkes aynı anda. Bak, öne doğru kaldırmıyoruz. Tam boşaltmıyoruz. Yukarı kaldırdığımızda, yani sağ omzumuzun üstüne doğru kaldırdığımızda kollarımızı tam doğrultuyoruz. Başla. on beş. Zümra kollarını kır biraz daha. Aşağı doğru bırakırken. Ecrin çok aşağı bırakıyorsun. Hayır. Alina sağına çek. Güzel. Şimdi oldu. Sağına çek.
Bilge çok boşaltıyorsun.
Ayşegül sağ.
Göbeğinizden aşağı inmemesine çalışsın ellerini.
On beş.
Evet, diğer tarafa. Diğer tarafa.
Benim.
Ayşegül senin sağ sol yok mu kızım ya? Tamam neyse yap. Hadi yap. Evet başla. Sol omuza dönmüyoruz. Evet sol omuza doğru çek. Aleyna aferin kızım. Biraz da doğrult kollarını. Biraz da yukarı kaldırırken kollarını doğrult.
Aferin Sümeyye. Çok iyi.
On beş. Yirmi. Yapayım mı?
Evet tamam. Şimdi bandı ayağımıza bağlıyoruz.
Eğer bir yere dayanabilirseniz o da olur. Evet. Ayağımızı tam boşaltmıyoruz. Evet. Hazır. Sağ ayak öne doğru. Başla. Tam boşaltmıyoruz bandı. Dizimizi kırmıyoruz. Çok hızlı yapmıyoruz. on beş tane.
On, on dört, on beş,
Evet, biraz nefeslen. Şimdi diğer ayak öne doğru. Başla.
on yedi.
Evet. Şimdi sağ ayağımızı sağa doğru açıyoruz. Başla, evet. Tam boşaltma, evet. Diğer ayağınızı sabit tutmaya çalışın. Esnemesin yani ayağınız. Yağmur, çok kapatıyorsun ayağını. Duvara dayanabilirsin kızım. Evet. Diğer ayak. Sol ayak sola açıyoruz. Başla. Zorlayın biraz, zorlayın. Nisa boşaltma, tam boşaltıyorsun, olmaz. Tut ki biraz kendini, hadi. Evet. Şimdi sağ ayak geriye. Başla. İyice kas kendini, hadi. Çok sallanma. Ayağın çalışsın. Hayır.
Evet, diğer ayak. Evet. Başla geriye. Bilge çok boşaltıyorsun kızım. Şima sen de çok boşaltıyorsun. Sallanmayın, sallanmayın. Ayak gitsin gelsin.
On beş. Oldu mu?
Çözme. Şimdi sol ayak sağa. Evet. Sağa doğru. Kızlar neyi bekliyorsunuz ben anlamıyorum ya. Bilge neyi bekliyorsun kızım?
On beş.
Bekleyici. Evet, şimdi diğer ayak sağ ayak sola. Yana doğru. Başla. Evet, bandı çöz. Oturduk. Sağ ayakta bant çekiyoruz. Tam parmakları kapatsın yani şu şekilde. Şu şekilde. Evet. Karşıdan bakıldığında parmaklar görünmesin neredeyse. Evet. İyice gerdirin. Bak e, ko, ko, oradan çıkıp da elinize gelmesin. Dikkat. Evet. İleri geri rotasyon. Başla. Zorla kendini biraz. Zorla hadi. Zümra ne zaman çözeceğim bunu bilmiyorum ki ben. yirmi yapalım bunu. Ayşegül zorlanıyor musun? O zaman zorla kızım kendini. O senin elinde.
Ayağını göremiyorum şu anda. O bant biraz da yukarı çıkması lazım bandın. Dedik ki bu terabant yapacağımız günler ayakkabı giymeyin. Evet, diğer ayaktayız. Evet, çek iyice. Evet, iyice çek. Başla. Zümra kızım ayağını ileri doğru biraz itsene ya. Ayağın sadece küçük bir hamle yapıyor. Yere basacak gibi olsun. Tamam. Şimdi diğer ayaktayız. Biraz da yukarıdan bağlasın onu kızım. Evet, bandı sola açtık. Sağ ayağımızla bandın üzerine bastırdık. Gerdir biraz. Heh. Evet. Sağ ayağa sağ rotasyon yaptırıyoruz. Başla. Yap kızım, zorla biraz. Ayak dönsün de. Ayak bileğinden dönsün, ayak sağa doğru. Zorla kendini biraz.
Hocam yine
yirmi. Hiç açılmıyor bile yani. Ayakları birbirinden açılmıyor bile Ecrin. Bak Ayşegül güzel yapıyor.
Son iki dakika abi kapanıyor.
Evet.
bizim
Evet. Diğer ayaktayız. Biraz çabuk. Ya şu ayağın üzerinden bağlasana kızım şunu. Evet. Bandı sağa doğru aç. Of Ecrin, of. Evet. Başla. Başla.
Bu çözme. Diğer ayağını çek. Sağ ayağını çek oradan. Çek. Evet. Bandı şimdi sola aç. Sola aç. Sol ayağını kaldır. Sağ ayağının altından bandın arasına gir. Evet. Gerdir iyice gerdir. Şimdi sol ayağa sağ rotasyon yapıyoruz. Yana dönsün yana. Heh.
Ayşegül iki ayağında gitmesin. Sağ.